Şimdi ben size saç seyreklik kapatıcı ürünleri tek tek gösteriyorum hemen hızlıca. Birincisi pudra kapatıcı oluyor. Bu şekilde dairesel hareketlerle süngere yediriyorsunuz ürünü. Çok serin yerde bırakmayın, sıcak yerde kalsın arkadaşlar. Şu şekilde süngere yedirdiniz. Ardından uygulanacak bölgeye süngerle yediriyorsunuz tekrardan. Diyelim ki tepe bölgenizde açıklık var veya alın bölgenizde. Şu şekilde sürüyorsunuz. Bakın. Bu şekilde yediriyorsunuz. Bunun uygulaması biraz zordur. Pastel kapatıcı da hemen hemen bununla aynıdır. Onun uygulaması daha kolaydır. Pudra kapatıcı da bu şekildeydi. Hemen pastel kapatıcıya geçelim. Şimdi pastel kapatıcı da ruj gibi düşünün ucunu bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Ardından fırçası var. Fırçasıyla da tonlama yapıyoruz. Hemen gösterelim. Dediğim gibi pudra kapatıcıyla aynıdır. Sadece uygulaması farklıdır. Bu şekilde açık bölgenize sürüyorsunuz. Saçınızda oluşan seyrek bölgeye sürdünüz. Kapağını kapatın ve fırçayla bu şekilde tonlama yapın. Seyrek bölgeyi. Tabii ne kadar yoğun sürerseniz o kadar koyu olacaktır. Çok parlak ve belli olmaması için ben bu şekilde uyguluyorum. Daha belirgin, daha yani böyle kapatıcı olsun istiyorsanız biraz daha bastırıp tekrardan bu şekilde tonlama yaparsanız daha koyu hale gelir. Yani bu tamamen sizin elinizde olan bir durum. Pastel kapatıcı da bu şekilde. Şimdi hemen diğer mini pudra kapatıcı. Üçüncü ürün. Bu da bu şekilde şöyle yediriyorsunuz. Döndürerek. Ardından süngeri var burada. Süngeriyle de böyle dokunuşlar yapabilirsiniz. Şu şekilde. Mini pudra kapatıcı lokal bölgeler içindir, küçük bölgeler içindir. Büyük bölgelerde çok tavsiye etmeyiz. Pudra kapatıcı bu şekilde. Ardından sprey kapatıcılarımız. Seyrek bölgeye bu şekilde uygulayın. Kurumaya bırakın. Bunun tonu koyu kahve, siyah. Hemen siyaha da uygulayalım. İyice çalkalayın. Dik bir şekilde uygulayın. Bu da kahve. Sade orta kahve. Hemen bunu da uygulayalım.
Koyu kahveyi çalkalamamıştık. Tekrardan çalkalayarak uyguladım. Şimdi pudra kapatıcı, pastel kapatıcı, mini pudra, sprey kapatıcılar, renk tonları, koyu kahve, siyah, kahve. Koyu kahve ile arasında çok bir fark yoktur. Çok minik bir ton farkı vardır. Çok hafiften daha açıktır. Suya dayanıklı ürünler bunlardı. %90 oranında suya dayanıklılar. Bu ürünlerde dokunduğumuz zaman, bu ürüne dokunduğumuz zaman hafiften elimize gelebiliyor. Şimdi bu üründe bir 5 dakika kuruması var. İster saç kurutmayla kurutun, isterseniz bekleyin. Şimdi bu ürünleri de şöyle elliyorum. Bulaşması olabiliyor. Yani minimum seviyede bir bulaşma oluyor. Hiç bulaşma, sıfır bulaşma diye bir şey yok. Çünkü yani minimum seviyede de olsa bulaşacak. Az miktarda boya içeriyor. Çünkü bunun içeriğinde mevcut arkadaşlar. Kapatmak için seyrekliği mecbur kullanılıyor. O nedenle pudra ve boya karışımıyla oluştuğu için mecbur elinize bulaşabilir. Bu bulaşmayla akmayı karıştırmayın lütfen. Hemen size suya dayanıklılığını da göstereyim. Şimdi bulaşmayla akmayı karıştırıyorlar. Bulaşma dediğim gibi bu şekilde yani minimum seviyede olabiliyor. Bu gayet normal. Çünkü tolere etmek lazım. Önemli olan işlevi. Saçtaki seyrekliği kapatıyorsa bazı şeyleri tolere etmek gerekiyor. Müşterilerimiz şöyle dönüş yapıyor çoğu. Seyrekliğimi evet kapatıyor, çok güzel ama bulaşıyor. Ben de bulaşmasını tolere ediyorum. Yani artık onu çok önemsemiyorum. Çünkü işlevsel bir ürün. Gerçekten benim istediğimi veriyor. Ha, keşke bulaşmasaydı daha da iyi olurdu diyor. Yani bunun içinde maalesef öyle bir ürün yok. Bilginiz olsun. Hemen akmayı göstereyim hızlıca. Akıyor mu akmıyor mu? Bakın tekrar söylüyorum. Bulaşmayla akma çok farklı bir şey. Bulaşma budur. Şu an ellediğinizde elinize bulaşıp bulaşmamasıdır. Akması da budur. Suda akıyor mu akmıyor mu? İşte bu şekilde. Şu an hiçbir şekilde lavaboyu da görüyorsunuz. Boya, siyahlık vesaire hiçbir şey akmıyor. %90 oranında suya dayanıklılık testinden başarıyla geçti arkadaşlar bu ürünler. Ovalama da yapalım bu arada. Şöyle. Şöyle ovalayayım.
Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye net bir şekilde görün. Kolumu hemen göstereyim. Buyurun. Akma vesaire kesinlikle olmaz. Ürünlerimiz gerçekten o konuda çok başarılı. Akma yapacak bir ürün var. Böyle ovaladığınızda o da tabii. Normalde yine akmaz. %50 oranında o da dayanıklıdır. O da saç fiberi arkadaşlar. Şimdi hemen onu da göstereyim. Perukar saç fiberi mini saç tanelerinden oluşuyor. Mikro saçlardan. Yani mikro saçlardan oluşuyor. Çok küçük böyle. Saç tellerine yapışıyor. O şekilde kullanılıyor. Daha dolgun, daha hacimli görünüyor saçlar. Dayanıklılığını da bunun görün. Bunun %50 oranında dayanıklılığı var. Bunların %90 oranında. Bunu da size hemen göstereyim. Seyrek saç olan bölgenize bu şekilde uyguladınız. Ardından keratin saç spreyi. Bu kesinlikle bitkiseldir. Yani yüklü kimyasallar yok. Ağır kimyasallar yok. Diğer sprey, yani saç şekillendirici spreylere göre çok daha masumdur keratin saç spreyi. Bunu da alabilirsiniz dilerseniz. Bunu dayanıklılığı arttırmak adına fiber kapatıcının üstüne, bakın sadece fiber, bunları demiyorum. Bu şekilde uyguladığınızda beklemeye bırakıyorsunuz bunlar gibi. Ya da saç kurutma makinesiyle şu şekilde kurutuyorsunuz. Bir iki dakika bekleyin. Ardından bu da kalıcılığını sağlayacaktır. Şimdi bunu da suya tutacağım çünkü. Bunu ovaladığınızda çıkar, bunları ovaladığınızda çıkmaz. Şimdi suya tutalım. Dayanıklılığını da görmüş olalım. Fiber kapatıcı. İşte biraz daha bekleseydim arkadaşlar, bu da daha dayanıklı olacaktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi yağmura yakalansanız vesaire sorun yaşamayacaksınız. Ovalamaya geçiyorum. Fiber kapatıcıyı ovaladığımda çıkıyor. Bu şekilde. Ovalamayla çıkıyor. Şampuana gerek yok. Ama bunlar şampuanla çıkar. Şampuan sürdüğünüzde bu akıp gider. Suya ne kadar tutarsanız tutun. Ovalarsanız ovalayın. Gördüğünüz gibi bu Yani bu kapatıcılar akmayacak. Ürünler bu şekildeydi. Kafanız karışmasın. Hangi ürünü alacağız? Hangi ürün bize uyar? Hangisi bana daha iyi olur diye sorduğunuzda saçınızı bilmediğimden dolayı ben size ürünleri tek tek nasıl kalıcılığı olduğunu, nasıl uygulandığını bu şekilde gösterdim. Ürünlerimiz bu şekildeydi. Dayanıklılık isteyenler bunları günübirlik kullanılmak için olan da daha doğal, daha hacimli olsun isteyenler de fiberi kullanabilir. Ama dediğimiz gibi ovaladığımızda gitti. Su tuttuğumuzda gitmiyor. Yani yağmura falan dayanıklı arkadaşlar. Onun haricinde ovalarsanız gider. Ama bunlarda hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi bunlar gayet başarılı, kalıcı ürünlerdir. Şampuan vurduğunuzda çıkacaktır. Ürünlerimiz bu şekilde. Teşekkür ederiz. Şimdi bunların şampuanla çıktığından emin olmak için ben tekrardan devam etmek istedim. Şu şekilde şampuanlama yapayım da elime. Ya onu da görmüş olalım. Şampuanla çıkıyor mu çıkmıyor mu? Şampuanla tek seferde bile zorlanıyoruz. 2-3 seferde kesin olarak çıkacaktır. Ama ben tekte de bayağı bir temizledim. Yani tek şampuanda bu şekilde arınmış oluyor. İkinci şampuanda da tertemiz olur. Ürünlerimiz bu şekildeydi. Son olarak da bu şampuanlamayı eklemek istedim. Ürünün saçtan nasıl arınacağına dair bilgi olsun istedim. Teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.